Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepinize selamlar. Konuya girmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu gene ikinci kez çekişim oldu. Diğer uygulamada kafayı yedi, onu da söyleyeyim. Şu an yağmur yağıyor. Şemsiyeler elimizde. Her taraf sis dolu şu an. Gördüğünüz üzere. Pamuk Hanım orada. Arkadaşlar Asilgil'i bıraktık daha demin biz. Alfagil'i dışarıya içeri koyduk. Şimdi bugün şeyi göstereceğiz biz size. Gel benimle. Evet. Yeni yaptığımız kümesin altına çam talaşı serdik. Birazcık faydalarından bahsedeceğim sizlere. Gitmeden önce şu cücüklerimize de birazcık maşallah. Şu fıstıklara arkadaşlar bakın, bileklikler çok yakıştı kendilerine de. Şimdi arkadaşlar yeni yaptığımız kümese doğru gideceğiz. Şöyle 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 şöyle. Şu an hava çok iğrenç. Çamur her taraf. Şimdi açalım şu brandamızı. Tamam, kapıyı aç yeterli. Ben hemen anlatıvereyim. Fazla bir şey yok zaten. Evet arkadaşlar, içeriye çam talaşını serdik. Bakın, çam talaşının faydasından bir tanesi, hemen başlıyorum. Hayvan pislemiş ve hemen anında arkadaşlar kokusunu ve nemini çekmiş, onun ıslaklığını. Onu göstereyim hemen. Arkadaşlar şu an içerisi mis gibi kokuyor. Vallahi çam talaşı yani sonuçta. Çam kokuyor her taraf. Çok ferah olmuş. Ben de bizim ördeklerin yuvalığına koydum. Tamam, kapatalım, ben şurada bahsederim birazcık. Ben bizim Alfa ile Beta'nın şeyine, ne onun ismi, folluğuna da koydum. Dedim güzel olsun, nem emsin biraz. Bu ördekler burada arkadaşlar. Şimdi çam talaşının faydası, özellikle çam talaşı tavsiye etmemin sebebi, çam arkadaşlar nemi direkt emer, hapseder kokuyla beraber. Zaten kokusu mis gibi çam. Yani hayvanları üşümez zaten ördekler ama çoğu hayvan için kullanabilirsiniz bu kanatlar için yani. Çok sıcak tutar yani kendileri. Koku ve nem olmadığı için hayvanların dış temizliği çok iyi olur. Pire falan kesinlikle önler mi bilmiyorum arkadaşlar. Başka neyden bahsedecektim ben? Kardeşimle arkadaşlar kararlaştırdık. Buraya kocaman bir kümes yapacağız. Şurası 1,5 metreydi herhalde şöyle şurası arkası 80 santimdi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Boylu boyunca yapacağız. 1,5 metre yüksekliğinde olacak kümesimiz. Biz içine girip çıkabileceğiz. İçinde arkadaşlar çeşitli tür ördeklerimiz olacak. Arkadaşlarımız kaz istemiş ama kazın şu an mevsimi değil. Kazı ne zaman alacağız diye soracak olursanız ilkbaharda. Çünkü anaca paramız yetmeyecek. Mecburen arkadaşlar yavru alacağız. O da yerli kaz alacağım için arkadaşlar ilkbaharda olur dediler. İlkbaharı bekleyeceğiz. Zaten az kaldı burada, şurada.
İçine Amerikan ördeği tabii ki de alacağız. Bunların geldiği yerde çok daha fazla Amerikan ördeği vardı zaten. Bunlar kadar güzel olmasa da biz de bulacağız, içinden seçeceğiz güzellerini. İçine Pekin ördeği demiş bir iki yani birkaç arkadaşımız. Pekin ördeği de alacağız ama yerli değil arkadaşlar. Bembeyaz Pekin alacağız, orijinal. Kesinlikle kırma hayvan barındırmayacağım. Orayı yaptıktan sonra zaten kümeslerimiz belli. Onlar daima orada kalacaklar. Onlar kuluçka kümesimiz. Ondan iki tane daha yapacağım ben. Bir veya iki tane. Amerikan ördeğimiz için. Başka ne diyecektim? Çin bıldırcını kümesimizi yapacağız. Bakayım ben belki 3 katlı kümes yapabilirim. Sebebi arkadaşlar şu. Adana'dan bir abimiz bana hediye etmek istedi. Ben parasıyla istedim ama yani parası olunca, param olunca alacağım dedim. Adam dedi yok dedi, ben sana dedi parasıyla satmam dedi. Hediye göndereceğim sana dedi. Tamam dedim yani ben de. Kendisinin kanalı var arkadaşlar, Çin Bıldırcın Adana Özoğlu diye. Alta linkini bırakıyorum hemen. Oradan gidip ona abone olabilirsiniz. Facebook'ta kendinin sayfası var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Adı Nedim arkadaşlar. İsmi Nedim abinin. Söyleyecek yani kendisi Çin bıldırcının üstüne bir kalite. Baştan sona bir kalite. Onu söyleyeyim. Hayvanlar yavruyken ucuz. Evet. Ya anaçken birazcık pahalı. O da hayvanların kalitesinden dolayı. Zaten bana geldiğinde göreceksiniz. Hatay Antakya arası yok, yanlış söyledim. Hatay Adana arası zaten 2,5-3 saat arası bir şey. Sabah gönderse bakayım yani saat 10'da gönderse arkadaşlar 12 gibi ben buradan teslim alabilirim, saat 1 gibi. Bu da otobüsün yoğunluğuna bağlı. Pamuk şu an suları açmaya çalışıyor. Pamuk, Pamuk, Pamuk. Pamuk gelme, ıslak her taraf. Asilgil gitti arkadaşlar, bakın o tarafa doğru gittiler. Şunlara bir ıslık çalsana. Bak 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 çirkinlere bak. Bunlar da hemen anlıyorlar ha. Bunlar da kafalarını dikliyorlar böyle. <laughs> Akıllanmaz arlanmazlar ya. Bak bak. Dediğim gibi arkadaşlar o da bana Çin bıldırcını gönderdiğinde göreceksiniz. Çok kaliteli hayvanlar. Antakya'dan gelecek olanlar bilmiyorum gelir mi gelmez mi. Biz gene de kümesimizi yapıp bekleyeceğiz. Olmasa da Nedim abiden satın alırım ben tekrar. Çünkü baştan sona bir kalite kendisi. Ben öneririm. Kendisi güvenilir bir insan. Şehirler arası arkadaşlar yumurta, yavru veya anaç şekilde gönderim yapıyor. Ayrıca yurt dışına da gönderim yapıyor. Irak'a kaç kere gönderdi. Hatta mesela 100 yumurta gönderdiyse bunun 80 tanesi çıktı. Kanıtları var videolarda, sayfasından ulaşabilirsiniz. Tabi her yumurta bir olur mu bilmiyorum. Kendisi bu işin üstadı. Kendisine de eğer bu videoyu izliyorsa selamlar, saygılar. Nedim abi olmazsa olmazımız artık.
Bir de arkadaşlar şu abone sayısına tekrar değineceğim ben. Kusura bakmayın ama bunu sanırım bir kişi yapıyor. Bakın 206 aboneydim. 202'ye düştüm. Önceden 203'tüm ve 199'a düştüm. Arasındaki birisinde 4 kişi, birisinde 5 kişi. Bu planlı olarak yapılan bir şey. Eminim ben bunu. Bir kişinin herhalde çok da hesabı var. Ben artık uğraşmayacağım zaten. Emeğe yapılan bu ihanettir. Bunu da söyleyeyim kendisine. Azıcık adamlık varsa içinde hiç abone olmaz. Tamam mı? Hiç abone olma sen kardeşim. Ben istemiyorum senin aboneliğini. Senin abone olup olmamazlığından ben büyüyüp gelişmeyeceğim diye bir şey yok. Bana kalanlar yeter. Büyümesen bile en azından dost topluyorum ben burada. Biz böyle ihanetli şey değiliz. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bakın kesinlikle Nedim abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Kendisi Çin bıldırcı üstünde dediğim gibi bir üstad. Yakında çekilişleri de olacak. Belirli bir aboneye ulaşsın benim gibi. Ben de çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ama benim de çekilişlerim olacak. Bakın Ocak ayına zaten az kaldı. Ocak ayındayız desek. Mart, Nisan bunlar çıkacak yavruları. Bunlar var. Amerikan ördeği alacağız, koyacağız. Onların yavruları 3 anneden yavru çıkartacağız yani biz. İnşallah Allah kısmet ederse tabii ki de paralarımızı topladık biz. Buraya kümeslerimizi pazartesi günü yapacağız. İnşallah. Kümes yapım aşamalarını size miyim bilmiyorum. Çünkü aklımdaki planlar bayağı bir değişip değişip farklı yerlere gidiyor. Onu da söyleyeyim. Çok kararsızım nasıl bir şey yapacağıma. Ama buraya yapacağım kümesin altı beton olacak söyleyeyim. Bu kümesin altı beton olacak. Seyyar kümesi yapar mıyım? Yani şey şunun gibi bilmiyorum. Öncelikle onu yapayım ben. İçine zaten ördeklerimizi koyduktan sonra hiç yerisi farklı olmaz. Belki şunun gibi küçük, ben bundan küçük yapabilirim. Sebebi ördeklerimiz kuluçka yattığı zaman burada anne baba şeklinde durabilirler. Başka başka ne var arkadaşlar? Kuluçka kümesi yerine onlardan yapacağım yani. Bu kuluçka kümesi olacak ama bilmiyoruz artık. Daha deminki videoda bayağı bir şey söyledim de unuttum gene. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün fazlaca uzattık bakın. Şu an yağmur altında video çekiyorum ben şemsiye elimde. Yağmur yağıyor. Her taraf sis şu an. Muhteşem bir hava. Çok severim. Talaşın faydalarından bahsettik. Dış temizliği bayağı iyidir. Ben de koydum hatta kullanıyorum. Yeni yapacak kümeslerimizde kullanacağız biz de buradaki kümesin altında. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Emeklerimizi boşa çıkartmayın. Bir emek karşılığında sizden abonelik istiyorum. İnşallah olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.